Merhaba arkadaşlar. İnternetten e, şifonyer aldım ve böyle bir bilyeli ray göndermişler. Her yere baktık fakat kurulumunu bulamadık. Kendimiz bir kurulum yaptık. Şimdi onları paylaşacağız sizinle. Gördüğünüz gibi bu delikli yerini e, bu şifonyere monte ediyoruz. Bu kalın yerini, yani ok olan yerini de çekmecelere monte ediyoruz arkadaşlar. Biz aradık, hiçbir yerde bulamadık bunu. En sonunda video çekmeye karar verdik. Bu şekilde yerlerini belirliyoruz. Yani şu şekilde olacak. Şöyle. Bu buraya, bu da çekmeceye. Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, biz bir yerde bulamamıştık. Umarım size yardımcı olmuştur. Günler dileriz.